Takipçisi olduğun kişilerin aslında gerçek isimleri farklı. Nasıl mı? Hadi o zaman sana bazı ünlülerin gerçek isimlerini söyleyeyim. Danla Bilic, YouTube ve Instagram gibi uygulamalarda oldukça takipçisi olan ve çoğumuzun sıklıkla ekranda gördüğü Danla'nın gerçek adı Neslihan Damla Akdemir. Okan Bayülgen, geçmişte Kanal D'de Zaga programının sunucusu, günümüzde YouTube'da Uykusuzlar Kulübü programıyla ekranların tanınan ismi, Okan Bayülgen'in gerçek adı aslında Kaan Okan Görgün. Teoman, müziklerini severek dinlediğimiz başarılı müzisyenin gerçek adı Fazlı Teoman Yakupoğlu. İbrahim Tatlıses. Şimdiki kuşağın fazla görmediği fakat hala şarkılarının ezberlendiği, hala dinlenen şarkıcı İbrahim Tatlıses'in gerçek adı aslında doğru fakat soyadında küçük bir oynama var. Doğrusu İbrahim Tatlı. Asena. Gene yeni neslin az bileceği ama orta yaş grubunun tanıdığı bir isim. İbrahim Tatlıses'in programlarından tanıdığımız başarılı dansçının gerçek ismi Onur Çakmak.